Neyse siz kendi görüşünüzü söyleyin.
AK Parti Demokratik AK Parti AK Parti Avrupa Birliği'nin
<laughs>
Söyleyeceğim de yani ben Hulki abiyi de övemeyeceğim.
Evet, evet.
Seviyorum adamı yani. Bu özgürlük de mi elimden alınacak?
E söyle ya.
Birine kızma özgürlüğüm alınıyor.
Herkes herkes fikrini açıklamakta özgür.
Peki.
Karşı tarafta cevap vermekte özgür.
Şimdi siz şeyi öyle demişti.
Şey yok yani.
Yani protezi, insan protezi olmadan yürüyemez. Altılı masada H D P olmadan efendim en hani bu kelimeyi kullanmak istemiyorum. İki kesim için de yanlış, yandaş diyorlar, fondaş diyorlar falan. Bence herkes doğru işini yapmalı ama muhalefete yakın diyelim. Anketlerde bile H D P olmadan Millet İttifakı'nın herhangi bir noktaya gelemeyeceğini herhalde aşağı yukarı herkes hemfikirdir burada.
tabii
Ben o zaman onu görünce şöyle demiştim. Protezi değil kalp pilidir. Yani H D P altılı masanın kalp pilidir. Kalp hastası bir insan nasıl kalp pili olmadan yaşayamazsa o da büyük ihtimalle öyle olacak. Zaten bu dışarıdan kavgalar, gürültüler falan hiç gerek yok nümayişlere. Herkes çok iyi biliyor ki buradaki en tok satıcı H D P. Altılı masanın dışında görünen ama devamlı onu ezen İYİ Parti'yi ezdi. Hiç olacak şey değil. Dedi ki siz kapıdan içeri sığamıyordunuz dedi Fatma Kurtalan ilk belediye seçimlerinden hemen birkaç gün sonra. Orada oturuyorsanız dedi bilin ki bizim oyumuzla oturuyorsunuz. Mansur Bey de bilsin bunu dedi. Ekrem İmamoğlu da bilsin dedi. Çok büyük bir ez- ezmeydi. Bu çok büyük bir ezmeydi.
normal biz size oy verdik, kazandırdık diyorlar.
Ama efendim buna karşı İYİ Parti gibi milliyetçi bir partiden bir böyle üstten siz kimsiniz falan hani böyle zaman zaman çıkıp hükümete yaptıkları gibi bizim asla sizle bir ilişkimiz yoktur diye bir ses duymadık. Duymamıza da gerek yok, zaten biz belediye seçimlerinde çok net biliyorduk bu işi. Tabanda birleşilmişti.